Zihinsel gücünüzü artırarak hayatınızı tamamen değiştirmek ister misiniz? Sizce neden bazı insanlar aynı şartlarda hayatta başarıya ulaşırken diğerleri yerinde sayıyor? Gelin bu soruların cevaplarını bugün birlikte bulalım. Bugün sizlere zihinsel gücünüzü nasıl geliştirebileceğinizi adım adım anlatacağım. Bu bilgiler sizi hem daha güçlü bir birey yapacak hem de hayatta istediğiniz her şeye ulaşmanızı kolaylaştıracak. Başlangıçta zihinsel gücün ne olduğunu kısaca bir hatırlayalım. Zihinsel güç sadece dayanıklılık değil, aynı zamanda sabır, odaklanma, kendini kontrol etme ve stresle başa çıkma becerisidir. Peki siz stresli veya zorlayıcı bir durumla karşılaştığınızda nasıl tepki veriyorsunuz? Bu soruyu lütfen video sonunda kendinize tekrar sorun. Başlangıç olarak ilk adımımız kendinize inanmakla başlıyor. Çünkü başarının temeli kendine duyulan inançtır. Bu inanç yoksa attığınız her adım yarım kalır. Kendinizi daha güçlü hissetmek için belli dönemlerde şu soruları sorun. En son ne zaman kendimle gurur duydum? Hangi başarım beni daha mutlu hissettirdi? Günlük olarak kendinize olumlu cümleler kullanın. Ben yapabilirim. Mutluluğu ve başarıyı ben de hak ediyorum şeklinde ve bunu kendinizde alışkanlık haline getirin. Başardığınız her bir adımda kendinize teşekkür edin. Olumsuzluklardan beslenmeyi bırakın. Hayatta her zaman negatif insanlar ve durumlar olacak. Bu olumsuzluklardan etkilenmemek zihinsel gücünüzü artırır. Bu gibi olumsuz durumlardan kaçmak yerine daha ılımlı ve anlayışlı bir şekilde nedenini sorgulayın. Hayatta en önemli olan şeylerden birisi de tecrübedir. Olumsuz durumlar olsa bile bunlardan ders çıkarmaya çalışın. Kendinizi tanıyın ve duygusal zekanızı geliştirin. Zihinsel güç kendinizi tanıyarak başlar. Duygularınızı yönetebilmek, stresli anlarda bile sakin kalmanızı sağlar. Zorlayıcı durumlarla yüzleşin. Konfor alanınızda kalmak zihinsel gücünüzü köreltir. Rahat olmayan durumlara adım atarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bunun için haftada bir gün bile olsa kendinizi geliştirecek ve sizi zorlayan bir görev belirleyin. Bu hiç bilmediğiniz bir konuda araştırma yapmak olabilir. Hayattaki başarısızlıklarınızı kucaklayın. Başarıya ulaşmanın yolu başarısızlıktan geçer. Başarısızlıklarınızı birer öğrenme fırsatı olarak görün. Thomas Edison'un ampulü icat ederken yüzlerce kez başarısız olduğunu ama her seferinde farklı bir yöntemi denediğini hatırlayın.
Kendi alışkanlıklarınızı oluşturun. Günlük alışkanlıklar zihinsel gücünüzün temel taşlarıdır. Mesela kendinize günlük otuz dakikalık bir okuma alışkanlığı oluşturun. İlerleyen zamanda faydasını çok fazlasıyla göreceksiniz. Odaklanmayı öğrenin. Günümüzün en büyük sorunu sürekli dikkatimizin dağılmasıdır. Odaklanma becerisini geliştirmek zihinsel gücünüzü artırır. Günlük çalışma saatlerinizi belirleyin ve bu saatlerde kesintisiz çalışmaya odaklanın. Zihinsel gücünüzü artırmak için bu adımları uygulamaya bugünden başlayın. Kendinize bir söz verin. Hedeflerime ulaşacağım ve asla pes etmeyeceğim. Eğer bu videom size ilham verdiyse videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.